Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Başkanım. buraya, buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek, bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördünüz gibi. Buyur ben düştüm çocuklarımız düşmesin. Vah. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum bisikleti düldüldü dülü çıkaramıyorum amına koyim beni sen mi ithaledin ne yaptın bilmiyorum işte yeter artık amına koyayım. çek amına koyayım çek yalnız bak vasayla da istiyorum anam ablamın o zaman kandı